otuz bir Mart akşamı herkesin Zeynel Abidin Beyazgül, Mehmet Can Polat, Recep Tayyip Erdoğan nazarıyla sandığa gidip oyunu kullanacağı şimdiden belli. Şehitlik Mahallesi'ne teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Zeynel Başkanımızı ve Mehmet Can Polat Başkanımızı bizlere emanet etti. Bizler bu emanete sahip çıkacağız.
Şehitlik buradan bugün Ankara'ya selam gönderiyor. Diyor ki şehitlik, Recep Tayyip Erdoğan liderimizin dimdik yanındayız, ayaktayız ve otuz bir Mart'ta seçimlere giderken gün gün gücümüze güç katarak Allah'ın izniyle seçime gidiyoruz. Zafer bizim, buna inanın. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Şehitlik her zaman bizler için özel oldu. Şehitlik Mahallesi özeldir. Şehitlik Mahallesi'nin sandık sonuçları açıklandığında her zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan, her zaman AK Parti birinci olmuştur. Yine birinci olacak Allah'ın izniyle. Şehitliğe, Şehitlik Mahallesi'ne ne kadar hizmet etsek azdır. Allah'ın izniyle bizler AK Parti'nin adayları, Cumhurbaşkanı'nın ak hizmetkarları, sizlerin hizmetkarlarınız, şehitlikte yine eser üstüne eser koya koya yolumuza devam edeceğiz. Sizlerden isteğimiz ve ricamız şu. İnşallah otuz bir Mart günü sandıkları AK Parti oylarıyla tıka basa dolduracaksınız. Sonrası bize emanet Allah'ın izniyle diyorum. Sizin Allah'ınıza kurban, Haliliye'ye can kurban.
Bu halkın bir gülümsemesi, bir çocuğumuzun tebessümü bizim için en büyük hediyedir. Bizim varlığımız onlardır. Bizim sevgimiz, muhabbetimiz Urfa'ya, Urfa'nın ilçelerine, Urfa'nın kırsalına, her yere. Önümüzdeki dönem çok daha büyük işler yapacağız Allah'ın izniyle.